Arkadaşlar merhaba. Dofer'in bilançosuna bakacağız. Evvela arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyrektir arkadaşlar. E, nakit döndürme süresinden de e, dahil. Nakit döndürme süresine bakınca bir önceki çeyrek e, beş seksen dörtmüş. Şu anda beş sıfır bire e, gerilemiş. Bu güzel bir şey tabii, eğer borç yapmamışsa tabii. E, burada e, şey borç yapıp yapmadı. Şimdi gelelim, e, yine kaçtı. Hızlı bir şekilde gidelim oraya. Evet. Şöyle yapalım artık. Mouse'da kaçacağız, gideceğiz demek ki. Evet. Net işletme sermayesinde şu an için bir problem yok arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç yok. Kasada yetmiş dokuz milyon para var. Bir önceki çeyrek yüz sekiz milyonmuş. Biraz azalmış. Ee, sevgili arkadaşlar. Ancak hala borçlu değil. Nakit akışlarında herhangi bir problem yok. Bir önceki çeyrek problem varmış. Ee, onu halletmiş. Yatırım yapmış mı? Evet arkadaşlar, burada yüzde iki gibi bir çıkış var. Ortalamamız e, bir otuz dört ama yeterli verimiz yok. Yani tam olarak on dokuz milyon e, ham madde alımından kaynaklanmıyorsa bakalım stoklara. Stoklar yüzde elli yedi nokta elli yedi artmış. Demek ki stok alımından kaynaklanmış olabilir. Ciddi bir e, çıkış yok arkadaşlar orada. Net yabancı para pozisyonu iki milyon iki yüz seksen bir lira. O da öz kaynakların sıfır nokta yirmi dördüne denk geliyor. Dolayısıyla dövizin yukarı veya aşağı gelişi şirketi etkilemez. Gelelim faaliyetlere arkadaşlar. Esas önemli olan burası zaten. Bir yıl öncekiyle karşılaştırmayacağız. Çünkü enflasyon muhasebesi yapıldığı için bir önceki çeyrekle kıyaslamak daha doğru olur. Hasılat bir önceki çeyrek her yüz liralık hasılatla yüz nokta dokuz hasılat yaparken şu anda yüz nokta bir, yani aynı sayılır. Hasılatta değişen bir şey yok. Bakalım e, FAVÖK ne olmuş? FAVÖK sıfır nokta otuz sekizden sıfır nokta sıfır üçe gerilemiş. Yani FAVÖK yok denecek kadar e, azalmış arkadaşlar. FAVÖK'ta ciddi bir kayıp olmuş. Net kara bakalım. Net karda eksi, yani zarardan bir önceki çeyrek sekiz nokta elli beş zarardayken bu zararı biraz düzeltmiş ama hala zarar iki nokta sıfır beş olarak devam ediyor. Şirket çok büyük bir şirket değil zaten arkadaşlar. Böyle hani kıyasladığımızda o kadar devasa bir şirket falan değil. Ee, çeyreklik öz kaynak büyümesine bakarsak bir önceki çeyrek üç altmış birmiş. Şu anda üç nokta doksan dokuz, ancak bunun altı nokta sıfır dördü yeniden değerlendirmeye gelmiş. Şurayı dikkatinizi çekeceğim. iki bin yirmi üç on ikide çeyreklik yüzde üç yüz bir nokta yirmi oranında e, büyümüş arkadaşlar. Bunun üç yüz otuz yedisi değerlendirmede gelmiş. Biraz sonra buraya yine döneceğiz. Yıllık büyümeye bakarsak bir önceki çeyrek yüz elli üç nokta yediymiş. Şu anda yüz elli dokuz nokta sekiz. Burada her şey iyi gözüküyor değil mi? Yıllık büyüme falan. Yani zararlı faaliyetleri çeyreklik bakmazsak gayet başarılı gözüküyor ama biraz sonra göreceğiz gibi. E, tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım arkadaşlar. E, beş yılın en düşük F K'sı dokuz seksen birmiş. Şu anda F K yok. Eksi de yani. Eksi F K'da. Ee, beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir elli üçmüş. Şu anda bir elli altıda ona yaklaşmış. Ee, en düşüğünün bir nokta sıfır iki katı. Biraz daha düşerse en düşük seviyeye gelecek arkadaşlar. Ee, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getiri iki on beş. Bunun bir sekizi ve iki arası makul, az bir şey fazla. Peki <clears throat> zirve fiyatımız altmış iki nokta on. Zirvesinden yüzde elli yedi nokta on üç aşağıda. Bir yıl önce alan otuz beş doksan altıdan alan adam da yüzde yirmi altı aşağıda. Bir de enflasyon. Şimdi buradaki en büyük sorun ne biliyor musunuz? Bak arkadaşlar, en büyük sorun şu. Halka açıklık oranı yüzde otuz ama halka açık on yedi milyon lotu var. Tamamını almak için dört yüz elli üç milyon gibi komik bir para. Yani birkaç tane e, vatandaş bir araya gelse zaten bunun halka açık kısmını tamamını alırlar. İstedikleri gibi de cirit oynarlar. Dolayısıyla burada fiyat doğru oluşmaz arkadaşlar. İşin doğrusu bu. Fiyat doğru oluşmaz. Onun için çok dikkatli olmamız lazım. Alırken de satarken de. Çünkü sadece bilançoyla hareket etmez. Başka dinamikler de bize olduğunu gösterir. Çünkü dört yüz elli üç milyon dediğim gibi çok büyük bir para değil. Şimdi şirketin getirisiyle e, faiz getirisini kıyaslayarak alternatif getiri şirkete bir değer biçmeye gelelim ama geçmişi biçeceğiz. Sonra gelecekten olacak ona bakacağız. Şirketimizin birim başına düşen öz kaynağı on yedi lira sıfır üç kuruş arkadaşlar. Onu yüzde yüz elli dokuz nokta sekiz oranda büyütürsek bir yıl sonra yirmi yedi lira yirmi bir kuruş kazancımız olacak. Bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı. Peki ne veriyoruz? yirmi altı altmış iki. Bunu da faize yatırmış olsaydık ne olacaktı arkadaşlar? on dört lira otuz yedi kuruş. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket alternatif getiri yermiş. Çok güzel. Buraya kadar her şey güzel arkadaşlar. Evet. Yani şu andaki performansın devam edip etmeyeceğini biliyor muyuz? Onu bilmiyoruz değil mi? Eğer büyüme seksen dörde kadar gerilese belki gerileyecek. Arkadaşlar bakalım seksen dört olsaydı ne olacaktı? Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle alternatif getiri eşit olacaktı. Şu andaki fiyat yirmi altı altmış ikide anasının ak sütü gibi helal olacaktı. Demek ki büyüme seksen dörde kadar düşse tolere ederiz. Yine büyümemiz yüz elli dokuz nokta sekiz devam edecek olsaydı bakın o zaman biz de bu parayı buna anasının ak sütü gibi helal dedik. Niye? Şirketin getirisiyle alternatif getiri eşit olacaktı. elli otuz dokuz da onun anasının ak sütü gibi helal olacaktı. Zaten altmış ikiye gitmiş, oradan aşağı düşmüş. E ne anlatıyorsun şimdiye kadar? Arkadaşlar bakın bu video, bu bilanço geçmişi gösteriyor. Geleceği göstermiyor. Değil mi? Ama gelecek hakkında bize fikir veriyor ve biz de geleceği simüle etmeye çalışıyoruz. Şimdi bakalım ne yapmaya çalışmışız, ne olacakmış? Şimdi ben demin size söyledim değil mi? Şu dört çeyreğin büyümesi, yıllık büyüme dört çeyreğin büyümesi arkadaşlar. Şimdi bu gidecek yirmi üçe on ikide üç yüz bir gibi büyüme gidecek. Onun yerine maksimum yirmili rakamlar gelecek değil mi? O zaman büyümenin ne hale düştüğünü hep beraber göreceğiz değil mi? İşte bizim yaptığımız simülasyon, bir sürü perde arkasında yaptığımız simülasyon sonucu e, sevgili arkadaşlar, birim başına düşen öz kaynağı yani defter değerinin on yedi sıfır üçten yirmi dört on beşe yükselecek. Ama büyümemiz de yüz elli dokuz nokta sekizden yirmi dokuz seksene düşecekmiş. Değil mi? İşte o zaman bunun değeri de faizle kıyasladığımızda ne çıkıyor arkadaşlar? on üç lira otuz dört kuruş. İşte mesele gelecekten olacak. Yani şu andaki performans tamam. Neden kaynaklandı bu performanslar? Enflasyon muhasebesinden. Hepsi bundan kaynaklandı. Ama hep enflasyon muhasebesi bitti değil mi? Şapka düştü, kel göründü. İşte gerçeklerle yüzleşeceğimiz iki bin yirmi dördün son çeyreği olacak. İşte o zaman da büyümeler ne olacak arkadaşlar? Birdenbire paldır küldür yıllık büyümeler aşağı düşecek. Şunu gittiği zaman siz sanıyor musunuz bir daha enflasyon muhasebesinden dolayı yüzde üç yüz büyüyecek? Yok değil mi? Hepimiz de biliyoruz yani olmaz. Yeniden değerlendirme oranımız altı aylıkta yüzde yirmi iki, muhtemelen yüz yıllıkta da onun iki katı olan yüzde kırk dört olur. Belki de daha aşağı olur. Dolayısıyla bu kadar değerlendirme yapamayacakları için ne olacak? Bu öz kaynak büyümesi paldır küldür aşağı bizim dediğimiz gibi yirmi dokuz seksen üçlü seviyelere gelecek. Arkadaşlar sonuçta ben kahin değilim. Bu yirmi dokuz olmaz. Belki otuz üç olur. Belki yirmi altı olur. Ee, ama bir tahmin yapmaktayım. En hiçbir şey yapmamaktan bir tahmin yapmak daha iyidir. Demek ki neymiş? Bakın şu anda yüzde yüz elli üç büyüse, yani daha fazla dur bakayım. yüzde yüz elli dokuz büyüseydi biz ona elli lira otuz dokuz kuruş hak edecek, hak eder diyecektik ve de o da zaten altmış ikiye gitmiş. Ama bir sonraki çeyrekte tahmini büyümemiz yüzde otuz dokuz olunca o zaman da on üç liraya düşmüş değeri. Bu e, değer arkadaşlar iki bin yirmi üçe on ikideki değerdir. İşte buradan da sen kendin indirgeyeceksin arkadaşlar. İskonto isteyeceksin. Ona da karışmıyor. Şirket yirmi altı lirada olduğu için. Biz tahmini değeri söyledik. E, geri kalan iskonto sana ait. Ama bütün bunlara rağmen hisse yarın tavan yaparsa açılışta ne olacak? E hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Bu benim yanıldığımı göstermez ki. Zaten şunu söylüyorum. Ben hiçbir şey için bu fiyat burada aşağı düşer, yukarı gider, gitmez falan demem arkadaşlar. Fiyatın ne olacağını bilmiyor ve de beni ilgilendirmiyor. Ben etmez derim arkadaşlar. Etmez. Etmez ama gidebilir. Değil mi? Mümkündür. Dolayısıyla dediğim gibi halka açık oranı da dört yüz elli üç olduğu için bunun fiyatın nereye gideceğini, nereye geleceğini benim bilmem zaten mümkün değil. Şimdi ben değer yatırımcısı olarak fiyatı hiç önemsemiyorum. Ben fiyat alıp satmam, değer alır satarım arkadaşlar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla korelasyonu sonucu çıkacak rakam. İşte şu anda nasıl elli otuz dokuz gelecekte on üç lira olacak? İşte borsa niye düşüyor? Bu bunun açıklaması arkadaşlar. Borsa bu nedenle düşüyor. Çünkü büyümeler aşağı gelecek. Büyümeler aşağı geldi mi faizin ve enflasyon daha cazip hale geldi mi kimse de parasını akıllı adam. Kimse değil mi? Akıllı adam da parasını getirip bu borsaya koymaz arkadaşlar. Bu kadar basit. Olmamış, bunun neresinden bakarsan bak olmamış. Tek dediğim gibi avantajı e, piyasadaki lot sayısını almak için gereken paranın çok minimum olması, spekülatif hareketlere maruz kalması. Evet, olmamış diyoruz. Ee, sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bu videoları görürsünüz, erkenden haberiniz olur. Ayrıca bütün kötü videoları yayınlıyorum da iyi videoları ne yapıyorum? Evet, iyi videoları da yayınlıyorum ama herkese açık yapmıyorum. Orada bir katıl butonum var. Gaziantep baklavası ve üzeri e, bana destek verirseniz e, diğer üyelere özel videoları da görebiliyorsunuz. Ayrıca hem WhatsApp'tan e, destek alabiliyorsunuz. Yazılı hem telefonla destek alabiliyorsunuz. Bütün bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Ben bu verileri topluyorum. Bu verileri hazırlıyorum. Bunun da elbet bir karşılığı olacak. Bunun için bir emek, bir çaba harcıyorum. Ee, sevgili arkadaşlar. Ee, kendi kendin de yapabilirsin. Çok zor bir şey değil. Bir yerden başla. Kendin bunların hepsini yapabilirsin. Bu biraz süre olur ama yapabilirsin. Kendin yaparsan daha iyi olur hatta. Ama kendin yapamıyorsan da ben senin adına bunu yapıyorum. O zaman da bunu bir bedel olacak arkadaşlar. Evet, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.